Merhabalar, bugün ketojenik beslenmeye başlamamın 4. günü ve giden yaklaşık 3,5 kilo. Arkadaşlar, tabii ki giden kilonun yağ olmadığını ve ödem olduğunu biliyorum. Ketojenik beslenmeye başladıktan 1-2 hafta sonra vücut ketozis evresine geçiyor ve o zaman artık yağ yakılmaya başlıyor. Şunu da belirtmek isterim, ben diyetisyen değilim, sadece uzun zamandır kilo ile mücadele ediyorum. Zamanında ben de birçok diyetisyenden destek aldım fakat sadece giden param oldu. Ne yazık ki bir verim alamadım. Tabii ki bu benimle alakalı bir durum. Sonuçta bir sürü diyetisyen desteği alıp zayıflayan insanlar var. Bana verilen listelere uyum sağlamakta çok zorlanıyordum. Bir türlü hayatıma adapte edememiştim o listelere. Ve o yüzden daha böyle disipline bir beslenme düzeni araştırmasına girdim. Yerli ve yabancı kaynaklarda yaptığım araştırmalar sonucu ketojenik beslenme ile tanıştım. Sonrasında doktorumda kan tahlili yaptırdım ve insülin direnci dışında hiçbir sıkıntım olmadığı için diyete başlamaya karar verdim. Ben ketojenik beslenme ile yaklaşık 3-4 yıl önce tanıştım. Fakat bir türlü bu süre zarfı içinde başlayamamıştım. O zamanki yaşam şartlarım ve yaşam standartım bu beslenme için uygun değildi. Fakat şu an kendimi çok hazır hissediyorum ve beslenme düzenimi değiştirmek istediğim için bu yola başladım. Umarım başarılı olurum. Devamını bir sonraki videolarda anlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz.